Isıracağım bir gün bu egoyu. Seviyor ama Bulat da yakında bu videoya konuk olacak.
Üst katına Üst katına kadar tırmanabiliyor musunuz?
Bu videoya konuk olacak.
Hem de duvardan dik bir şekilde.
Ne alaka
Caner'in gençliği gibi.
Adam tek çekiyor oğlum videoları.
Dik bir şekilde Caner'in gençliği gibi derken Caner'in gençliği gibi.
Hem de duvardan dik bir şekilde. Caner'in gençliği gibi.
Bu espriyi anlamadım ben. Cidden anlamadım. Ben yetişemiyorum. Aa, ne alakası var ya?
Tırmanabiliyor musunuz? Hem de duvardan dik bir şekilde. Caner'in gençliği gibi.
Dik bir şekilde diyor. Bunalım müzik var ama sen diyorsun düz duvara tırmanmak. Onunla alakalı değil bence. Caner hızlı genç ya. Ha. Caner Malafat mı? Caner Malafat mı? Malafat ne demek?
<laughs> Kanka. Şey.
Ne?
Şey ma
Ay ebenin ama ama yarrak kafalı. Ben öyle bir şey mi diyorum? Yani direkt şunu al. Abla nimet var ya. Şerefsiz. Bulat da bana alttan alttan yazıp gülüyor. Piç.
Kardeşim ne olduğunu soruyorsun. Çeviri yapıyorum.
Bize ne bundan? Niye gereksiz info veriyorsun?
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Yeni boşaldım. Yeni boşaldım.
Biz burada işimizi yapıyoruz.
Klasik bir ülke
Terbiyesizlik yapıyor.
Abi, Vural abi bana Royal abi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O benim çıkardığım şarkı her yere yayıldı ha. Onu gerçekten Spotify'a yüklemem lazım. Adam akıllı yapın.
Spotify'dan iyi gelirdi aslında ona. İyi gelirdi aslında ona.
Vallahi. Uçağın sahibi de Meryem. Sen misin be Meryem? Kaç yaşındasın lan hemen sen?
on.
on mu?
Evet.
Sen iki bin onda mı doğdun cidden?
Evet abi.
iki bin on yani bildiğin.
Evet abi.
iki bin on iki bin off. <laughs> Güzeldi bence espri. Bence güzeldi.
Evet. Şu an güzeldi.
Anlaşabilir bir espri yapıyorum. Adamın adı karşı yok. Oy! Oy! Nasıl? Blood'ın gençliği.
Çok iyi gitti lan.
Duvara atması lazım.
Çok iyi gitti.
Ben dedim ki Blood. Dedim bak be adama dedim.
Evet.
Ne güzel dedim işte. İşte bir tepe var. Bak işte bu tepeye çıkalım abi üstüne falan pistan diyor. TikTok çekelim diyor. Dedim bizimkiler olsa şşt, bu tepeyi gördün mü götüne girsin der dedim. <laughs> Öyle der yani bu. Biz, bizimkiler böyle. Ego ayar mı gerçek çekelim mi? Çekmiş. Önceden çekmişim büyük ihtimalle.
Ben sana dedim, sen benim konseptimi kabul etmedin.
Ne alakası var?
Ben sana dedim ki eğer açarken tekrar tekrar çıkarsa devam etsin dedim. Ama sen onu kabul etmedin.
Eymen sen kaç yaşındasın?
Abi on.
Bu P U B G Mobile'in yaş ortalaması Brawl Stars'ı geçmeye başladı ha, ben beğendim.
Aç. Aç. Abi son bir quick. Bekle alıyorum, bir dakika alıyorum. Al benden.
Kargocu pantolonu, kargocu pantolonu, kargocu tişörtü ve adam hile. Bunun ping olmasının imkanı yok.
Oha, oha.
Aga yavaş yavaş.
oha.
Abi, speed var abi.
Naruto sen de aman Sasuke sen de speed kullanıyormuşsun.
Oha be.
Fatih Seher abin öyle dedi.
Oo!
Ne diyorsun ona? Biliyorsun değil mi Vlad?
Ben bilmiyorum.
Fatih Seher, Sasuke ve Naruto şey dedi. V P N Brothers dedi.
Nasıl yani?
Öyleymiş.
Yoksa hile mi kullanıyorlarmış?
Açıkla Sasuke. Hile mi kullanıyorsunuz?
Kullanmıyoruz abi.
Hayır, ismini de Sasuke'ciyi yaptın. Hani banlanırsam birkaç gün sonra benim de olsun diye mi?
Yok abi.
Ben seni bir gün seni şikayet ederler, sövme düşersen ve hileysen biliyorsun değil mi Sasuke?
Vallahi öyle. Affetme.
Anga kuşu geldi.
Ne
Oha. Bir an kuş daha geldi. Abi çok çok teşekkürler. Ne olur nereye geldik ya. Daha demeyecek evdeydik. Aman Murat'ım. Oğlum çok iyi. <laughs> Bak çok be.
Parçacıktır oğlum o.
Kessene bereket. Kessene bereket. Sene bereket. Sene bereket. Kral. Eyvallah. Şunu izleyelim abi.
Ne yapıyorsun?
Beğenisini atalım çocuğa. Güzel güzel. Enti.
Lan kapandı. Hı.
Ben kapattım ben. Ee... Efendim abi.